Evet arkadaşlar, önü böyle oldu. Şimdi arkasını öreceğim. Arkasında bu dibindeki ördüğümüz parçayı ucu ucuna geliyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde oldu. Şimdi buraya direkt üzerine örmeye başlayacağız. Tığımı ve ipimi buraya iliştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek her bir trabzanın böyle aralarında direklerin tepelerine yani fileler öreceğim. Kare, şu şekilde kare fileler öreceğim. Bu şekilde sayısı belli değil. Yani sayısını saymıyorum. İkişer zincir çekerek her birinin tepesine, yani şu şekilde trabzanın yanlarından düşünürsek her birinin tam başlarına batmış olacağız. Yan çevirdim. İki zincir çekerek aralardaki boşluklara batıyorum yani. 1, 2 zincir. Görünümü böyle. Sonuna kadar öreceğiz burayı. Sonuna geldim. Sonuncu kareyi de yapıyorum. Yani şu şekilde bir sırayı ördüm. Sonuna geldim. Bu ön parça. Sonuna kadar geldim. Şimdi burada yine 5 zincirle dönüyorum her seferinde. 4, 5 zincirle dönüyoruz. Artık burada file öreceğiz. Yani sadece arka file örüyoruz. Arkada model yapmıyorum. Burada ölçümüz şu şekilde olacak. Buradan buraya kadar, tam şuraya kadar bu kafesi öreceğiz. Aşağıdan yukarı buraya kadar öreceğiz. Çünkü burada zaten bu şeritleri hazırlamıştık. Tekrardan bunu örünce onu da dikeceğiz. Yani fileyi tamamlayınca şeriti de ona dikeceğimiz için yukarı kadar değil de tam da buradan filenin başlangıcına, örgünün başlangıcına kadar bu fileyi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, kol altına kadar ördüm. Şimdi bu kol şeritlerini şöyle önle beraber ilk önce bir iğneliyorum. Şu şekilde denk geldi. Her iki taraftan da üçer tane 1, 2, 3 sağ ve soldan üçer tane fileyi keseceğiz. Bu şekilde yani kenarlardan kol kesimi yapılmış olacak.
Bu şekilde bir zincirle dönüyorum. İçine, yani boşluğun içine bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, elimi gayet gevşek tutuyorum. Yani çok sıkı yapmıyorum. Eğer çok sıkı örüyorsanız aralarda birer tane zincir çekebilirsiniz. 3 tane kafesi bu şekilde sık iğne yaparak kesmiş oluyoruz. Yani bu şekilde trabzan örüp yükseltmeyince kesilmiş oluyor. Tekrardan tam tepeye bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 tane kesilmişti. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirle trabzan örmeye devam ediyoruz. Diğer başa kadar bu şekilde öreceğiz. İkişer zincirle kafeslerimizi tamamlıyoruz. Kol kesimi yani bu şekilde oluyor. Başa kadar buradan böyle başa kadar öreyim. Burada da kesimini ve dönüşünü de göstereceğim. Başa geldim. Sağ tarafı kesmiştik. Buraya da 3 tane 1, 2, 3 kafes bıraktıktan sonra burada bir zincirle dönüyoruz. Burayı da içine 1, 2, bir de tepeye, yani trabzanın tepesine bir tane sık iğne ile geçiyorum. Yani burayı da kesmiş olacağım. 3, 1 şeklinde keseceğiz. 3 kafes, 1 kafes. Bundan sonra hiç kesmeden öreceğiz. Şöyle öreyim, ilerleyeyim. Daha net belli olacaktır. 3, 4, 5 zincir çektim. Üzerine aldım. Örmeye devam ediyorum. Yani şu şekilde görünüyor. 3 kafesi kestik. Döndük. Bunun üzerinde sık iğneyle dönünce burayı da kesmiş olduk. Bu şekilde görünecek, yani böyle kademeli kademeli 3, 1, 1. Bundan sonra bunun üzerine yani aslında 3, 1 keseceğiz. Bunun üzerine bir daha kesmeden omuza kadar öreceğiz. Şimdi örmeye devam edelim. 2 zincir, bir trabzan, kafes yapıyoruz. 2 zincir, kafes, sonuna kadar geleyim. O tarafı da göstereyim. Evet, sonuna kadar da geldim. Şu şekilde. Şöyle kademe kademe sonuna kadar geldim. Burası da yine üçlü. 1 ve burayı da bir tane geriden bıraktım. Şimdi artık bundan sonra bir zincirle, pardon, yine 5 zincir çekeceğiz. Buradan sonra artık daha hiç kesmek yok. Omuza kadar ne denk gelecekse, ne kadar gelecekse onu öreceğiz. Şu şekilde ölçelim.
Şöyle ölçe ölçe ilerleyeceğiz. Çünkü bir giysi üzerine denediğimiz için sizler de çocuklarınızın yaşlarına göre, kıyafetlerine göre bunu büyütebilirsiniz de. Evet arkadaşlar, ben arkayı ördüm koldan itibaren. Yalnız ipim bitti. Ben küçük bir ipim vardı, yeter zannettim ama ona yakın bir yeşille yine devam ediyorum. Yakaya kadar ördüm arkayı. Bu arada arkanın yakasını da göstereyim. Önü ayrı örmüştük. Buradan tekrardan başlayarak bir arka ördüm. Arkayı şöyle şuraya iğneledim. Bir tekrar burayı da dikeceğim. Ölçmek için bu şekilde iğneledim. Arkası da böyle hazır oldu. Ayrıyeten ördüm orayı. Kolu da şu şekilde sonuna doğru da iğnelemiştim. Kolu da böyle iğneledim. Arkayı da görebilmek için. Şimdi burayı da yatırıyorum. Yani bu fileyi yatırıyorum. Takip ederek ördüm. Kol kesimini göstermiştim. Yakayı da 10 tane fileyi kabul ederek bir tarafı ördüm. Diğer tarafı da yine 10 tane kareyi öreceğiz. İlk önce burayı anlatayım. Burayı da göstereceğim. İlk önce 3 tane kestim. İlk önce bir 10 taneyi ördüm. Dönüşte 3 tanesinin üzerine zincirle geçerek kesmiş olduk. Daha sonra tekrar 3 taneyi de yani örüp devam ediyoruz. 3 tane tekrar kestim. Daha sonra da son kalanı da ördüm. Yani 1, 2, 3 aşamalı kesmiş oldum. Tabii ki onu da buraya göre ölçe ölçe ördüm. Şimdi buraya geldim. İpimi tekrar bu köşeden bağladım. Bağladım. Başlamıştım. Şöyle şurayı çekeyim gözüksün. 2 tane karemiz oldu. 2 zincir çektim. 10 taneyi örelim. Üçüncü oldu. Dördüncü oldu. 2 zincir tekrar 5. kareyi ördük. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 taneyi ördük. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum.
İster içine iki tane sık iğne, tepede de birer tane batarak da ilerleyebilirsiniz. İsterseniz iki zincir çekip tekrar bu tepeye batarak da ilerleyebilirsiniz. Tamamen tercih size bağlı. Yeter ki trabzan gibi örüp de yükseltmeyelim. İnce bir geçişle 3 taneyi kesmiş olalım. Ben ikisini de göstermiş oldum. Sökmüyorum. İkisini de olur yani. Yine zincir çekerek geldim. Şimdi burada 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekerek kafesi tamamlıyorum sonuna kadar. 2 zincirlerle örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 dönüşlerde 5 örüyorum. Şimdi burada 4 tane kafes öreceğim. Yine burada 3 kesmiş olacağım. Yani 1, 2, 3'ü bırakıp bu geri kalanı öreceğim. Bu da son sıramız olacak. İkinci kafesi ördüm. Üçüncü kafesi ördüm. Dördüncü kafesi örüp burada kesiyoruz.